Online İlkokul'a hoş geldiniz. Bugün yine bir çizgi çalışması ile beraberiz. Ne yapacağız? Hemen başlayalım. Bir satır dikey çizgiler çizeceğiz. Bir satır sağa eğik çizgiler çizeceğiz. Bir satır sola eğik çizgiler çizeceğiz. Bir satır üç tane yatay çizgi çizeceğiz. Bir satır sağa eğik ve sola eğik çizgiyi yukarıda birleştireceğiz. Bir satırda sola eğik ve sağa eğik çizgiyi aşağıda birleştireceğiz. Bir satır yuvarlak çizgiler çizeceğiz. Bir satır aşağıya bakan eğri çizgiler çizeceğiz. Bir satır yukarıya bakan eğri çizgiler çizeceğiz. Şimdi beni iyi izleyin. Sonra siz de defterinize benim yaptığımın aynısını yapabilirsiniz. Kılavuz çizgilerimiz dört tane, bir, iki, üç, dört ve kılavuz çizgimizin üç tane aralığı var. Alt aralık boş kalacak çizgi çalışmamızı yaparken. Hemen başlıyoruz. Bu şekilde. Diğer elimizi yardım için kullanabiliriz. Defteri sabit tutmak için, vaziyetimizi kolaylaştırmak için. Diğer elimizi kesinlikle boşuna düşünmeyin. Çok önemli. Yukarıya taşırmıyoruz, aşağıya taşırmıyoruz. Dikkatli bir şekilde en üst çizgiden bir, iki, üçüncü çizgiye kadar eğik çizgilerimizi tamamlıyoruz. Şimdi sola eğik çizgiler çizelim.
Evet, bu şekilde. Şimdi yatay çizgilerimizi çiziyoruz. iki, üç tane yatay çizgi. Şimdi yuvarlak çizgilerimizi çizelim. Saat yönünün tersine bir hareketle çiziyoruz yuvarlak çizgilerimizi. Şimdi aşağıya bakan eğri çizgilerimizi hemen çizelim. Bu şekilde alttan yukarıya ve aşağıya doğru tamamlıyoruz. Şimdi yukarıya bakan eğri çizgiler. Yazı çalışmalarımızı daha kolay ve doğru yapabilmek için bu hazırlıklar çok önemli. Evet. İşte bu şekilde bir çalışma ortaya çıkacak. Hepinize kolay gelsin çocuklar.